Yöremizin sesleri.
Şimdi yöremizin sesleri köşemizde sizinleyiz sayın dinleyiciler. Hüsniye Özdilek Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nden iki öğretmenimiz stüdyoda. Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Hande Aydın. Hoş geldiniz Hande Hanım.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ve Biyoloji Öğretmeni Bilal Kemik. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sağ olun. Şimdi YouTube'da hikayeleriyle türküler bölümü hazırlıyorsunuz.
Evet, evet.
Her ikiniz de. Bilal Hocam çalıyor, aynı zamanda söylüyor. Hande Hocam da söylüyor.
Hikayelerini, hikayelerini anlat.
Hikayelerini anlatıyor ve eşlik ediyor musunuz türküleri?
Eşlik etmiyorum.
Evet, peki. Şimdi bugün bize hikayeleriyle türküler hazırladınız.
Evet. Yöremiz türkülerini seçtik.
Yöremiz türkülerini seçtiniz.
Hı hı, hı hı,
Şimdi biraz böyle okulunuzdan da bahsedelim, öğretmenlik hayatınızdan da kısaca. Ondan sonra tabii hikayeleri dinleriz, türküleri de dinleriz.
hı hı.
Bunu büyük bir zevkle yapıyoruz zaten. Kadınlara öncelik tanıyalım. Hande Hanım size. Biraz okuldan bahsedin bize.
Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsunuz? Okulunuz nasıl bir okul?
Okulumuz Hüsniye Özdilek Meslek ve Teknik Anadolu Lisesi iletişim ağırlıklı bir okul.
Hı hı.
Bölümleri iletişim ağırlıklı bölümlerimiz var. 10 yıldır da Bilal Hocam'la beraber çalışıyoruz. Aynı okuldayız. Bölüm şefimizden böyle bir fikir çıktı. Bizi tabii okulumuzun o stüdyosunun imkanlarından faydalanmak istedik. Hem de gençlerin türkülere ilgisini çekmek istedik. Böyle bir çalışmamız var. Dediğimiz gibi bunu okulumuzun sayfasına da yüklüyoruz. Bir de ileride projeye çevirmeyi de düşünüyoruz bu fikri.
Hı hı. Peki öğrenciler ilgi gösteriyor mu Bilal Hocam?
Öncelikle bizi buraya davet ettiğiniz için çok teşekkür ederek söze başlamak istiyorum.
Evet, buyurun.
<clears throat> Söylediği gibi Hande Hocam'ın okulumuz meslek hocası, meslek lisesi. Konumuz türküler, işte halk müziğini tanıtmaya çalışıyoruz. Onları sevdirmeye çalışıyoruz.
Hı hı hı.
Bu yaptığımız çalışmanın da böyle bir etkisi olacağına inandığımız için zaten bunu canı gönülden severek yapıyoruz. Etkili olduğunu da düşünüyorum.
Peki YouTube'da ilgi nasıl?
Oradaki şeyleri ben <laughs> biraz teknoloji özürlü olarak Hande Hocama bırakıyorum. Onları, istatistikleri ondan almak lazım.
Tabii,
Peki.
<laughs>
tabii orada çok bir ilgi yok. Zaten hani yapılmış başka örnekler de olunca, örnekler olunca altlarda kalıyor tabii izlenmesi.
Var, evet. Ama siz biraz da böyle öğrenciler üstünde de ilgi uyandırmak adına başladınız bu işe galiba.
Tabii tabii. Hı hı. Bir de şunu düşündük. Sonuçta türkülerimiz bizim hüznümüzü, sevincimizi yansıtır. İşte diyelim ki bir ayrılığın, gurbetin, ölümün hüznünü verirken bazen de Doğumun, düğünün, evet bir kavuşmanın sevincini, coşkusunu yansıtır.
Başka sevinçlerin, evet.
Tabii o türkülerin o arkasında bu duyguların ortaya çıkartan bir olay vardır. Biz onlara da dikkat çekmek istedik. O yüzden ben hikayelerini anlatıyorum. Bilal Hocam da o türküleri söylüyor. Daha önce Sunam türküsünü, Ah Bir Ataş Ver, Suzi, Ormancı türküsünü kayıt altına aldık.
Ormancı.
Ne güzel, ne güzel. O zaman Bilal Hocam bugün hangi türküleri seçtiniz?
İlk türkümüz Denizin Dibinde Hatçam. Hande Hocam hikayesinden bahsederken ben ufak ufak türküye gireceğim.
Evet, o zaman dinleyelim sizi.
Denizin Dibinde Hatçam türküsüne konu olan olaylar 1940'lı yıllarda Burdur'un Arvallı köyünde, yeni adıyla Bağsaray'da geçer. Evlerinin önünden pınarlar geçen, pencereye çıktığında ay gibi parlayan Hatça, köyün güzellerinden biridir. Evlidir ancak gönlünü bir çobana kaptırır. Çoban da Hatça'ya sevdalıdır. Birlikte kaçıp Antalya'ya yerleşirler. Bu olaydan kısa bir zaman sonra Arvallı'ya yakın bir orman köyü olan Kayış'ta başka bir Hatça da sevdiğine kaçar. Bu yaşananların ardından Kayış köyünden İbrahim Can adındaki mahalli bir sanatçı bu türküyü yakmış, iki Hatça'nın sevdikleriyle kaçışlarının ardından yakılan ağıtlar halkın duygularıyla birleşip zamanla bugünkü halini almıştır. Denizin dibinde demirden evler deyimi o yıllarda Antalya sahillerinde inşa edilen demirli beton evler için söylenmiştir.
Denizin dibinde Hatçam, demirden evler, ak gerdan üstünde anam, çiftedir benler. O gınalı parmaklarda o beyaz eller, yolcuyu yolundan anam eyleyen dilber.
Kınalı parmaklarda o beyaz eller, yolcuyu yolundan anam eyleyen dilber. Yüce dağ başında haccam, ekin ekilmez. Yağmur yağmayınca anam kökü sökülmez. Ellerin köyünde haccam kahır çekilmez. Doldur ağları içelim haccam. Ellerin köyünde haccam kahır çekilmez. Doldur ağları içelim haccam.
Evet, hoştu. Ağzınıza, elinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Şimdi Bilal Hocam, nota konusunda yayına girmeden önce ben nota bilmiyorum dediniz.
Efendim. Evet.
Gayet güzel çalıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Güzel de söylüyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Ne zaman başladınız ya da nota öğrenmeyi planlamıyor musunuz? Öyle diyelim. <laughs>
Çocukluğumdan itibaren aslında yapıyorum. Yani kendi çapımda müzikle uğraşıyorum. Hatta bu benim ilk TRT deneyimim değil. Öğrencilik yıllarımda Ankara Radyosu'ndan İsmet Akyol isimli bir sanatçı Diyarbakır Radyosu'na gelmişti.
Hı hı.
Üniversite çevresinden müzikle ilgilenenleri toplayıp bize bir koro oluşturdu, çalıştırdı. Stüdyoya girdik, 6 türkü söyledik. Bunlar bizden sonra uzun yıllar paket programı olarak yayınlanmış falan. Bu güzel bir deneyimdi. Ondan sonraki yıllarda da işte bu törenlerde falan müzik öğretmeni arkadaşlarla çok çalıştım yani yıllarca. Ama yani nota öğrenmek <laughs> biraz ekstra bir iş olduğu için belki ya da kendi çalıp söylediğim bana yettiğini düşündüğüm için hiç profesyonel bakmadım olaya. O yüzden böyle kaldı.
Peki şimdi Hande Hocam da tamam sözlerle eşlik ediyor da o türküyü söylemek de hoş bir durum olabilir.
Hı hı.
Şimdi türkü söylemek, şarkı söylemek zor işler bunlar. Sesi ayarlamak gerekiyor.
Evet, evet.
Öğretmenlik başka bir şey, çalıp söylemek başka bir şey.
Tabii, tabii.
Şimdi siz ders almayı düşünmüyor musunuz?
<laughs>
Yani hazır böyle bir olanak yaratmışsınız kendinize.
Benim de aslında geçmişte işte liseye giderken hani her o ergenlikteki gençlerin ne yapabilirim arayışlarıyla ben de bir bağlama kursuna gitmiştim, işte gitar çalmaya çalışmıştım ama dediğiniz gibi ayrı bir yetenek.
Aha. Hı hı.
Kulak istiyor. Kulak dediğimiz o yeteneği istiyor. Baktım ki yapamayacağım.
Orada kapattık.
Orada kapattınız.
Hı hı.
Peki ona da saygı duymak gerekiyor ama biraz denemeye devam etmek lazımmış gibi duruyor.
Ben biraz da küçükken işte benden çok küçük kuzenler, benden 10 yaş küçük kardeşim, şu an Büyükşehir Korosu'nda çalıyor kendisi.
Hı hı.
Onların profesyonelliği, onların bu işi alıp götürmesiyle herhalde arkadan <laughs> onunla yetindim herhalde.
<laughs>
Hiçbir zaman nota öğrenmeyi düşünmedim yani.
Peki okulda çocuklara ders veriyor musunuz?
Hayır, müzikle ilgili bir şey yapmıyorum. Biyoloji öğretmeni zaten 30 saat dersimiz var Rıza Bey.
<laughs>
<laughs> Zar zor sesimizin hali ortada, görmüyor musunuz?
Değil mi?
<laughs> Evet.
Bu da doğru. Çok yoğun. Öğretmenlerin iş yükü de çok ağır ne yazık ki.
Evet, maalesef. Evet.
Ama çocuklarla uğraşmak da ne kadar zorluk içerse de memlekete önemli bir katkı sağlıyor.
Mutlaka.
Bir çocuk bir çocuktur.
Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Evet. Her şekilde.
Teşekkür ederim.
Sıradaki türkü ne?
Sıradaki türkümüz biraz dramatik, acıklı bir öyküsü var. Hande Hocam şimdi okuyacakken hikayeyi. Bu Kaputaş Plajı'nın yapımı sırasında birkaç işçimiz ölüyor. Onlardan birinin arkasına yakılmış bir ağıt.
Hı hı.
Türkünün ismi Halil'im.
O zaman evet, dinleyelim bakalım.
Hikayesini Hande Hocam okuyacak.
Kalkan ile Kaputaş'ın Arası türküsünü TRT repertuarlarına geçiren Hasan Kalkan'dır. Türkünün çıkış hikayesini şöyle anlatır. 1960'lı yıllarda Kaputaş Kanyonu'ndan yol geçirirlerken yol yapım çalışmaları sırasında yaşanan kazada 4 tane işçimiz ölmüştür. Kazanın ardından olayın yaşandığı yere giden Hasan Kalkan o yıllarda daha çocuktur. Oraya vardığında sırtını kayaya dayamış, Halil'im, ah Halil'im diye ağlayan, dizlerini döven bir kadın görür. O kadının o hali Hasan Kalkan'ın aklına kazınır. Yıllar sonra o görüntü Halil'im türküsünün kaynağı olur.
Kalkan ile kapı taşın arası, yol mu bulamadı dağlar arası? Yol mu bulamadı dağlar arası? Halil'im de düşmüş elde çapası. Halil'im Halil'im garip Halil'im, yar başından düşmüş ölmüş Halil'im. Halil'im Halil'im garip Halil'im, yar başından düşmüş ölmüş Halil'im. Halil'ime kement bağlayamadım, Halil'im düşmüş de toplayamadım. Halil'im düşmüş de toplayamadım. Her yanları kanlı paklayamadım. Halil'im Halil'im garip Halil'im, yar başından düşmüş ölmüş Halil'im. Halil'im Halil'im garip Halil'im, yar başından düşmüş ölmüş Halil'im. Adı taş üstünde yazılı kaldı, durası duvarda asılı kaldı. Curası duvarda asılı kaldı. Hörüsü ardında yasılı kaldı. Halil'im Halil'im garip Halil'im, yar başından düşmüş ölmüş Halil'im. Halil'im Halil'im garip Halil'im, yar başından düşmüş ölmüş Halil'im.
Evet, her iki türkü de biraz iç burkucuydu,
Evet.
Evet, maalesef.
değil mi?
Evet. Bir.
Evet, yöremize ait türkülerdi bunlar.
Evet.
Şimdi tabii böyle biz genelde böyle üç türküyle sınırlıyoruz
Hı hı.
Hı hı.
bu bölümümüzü.
Hı hı.
Bundan sonra hangi türküyü söyleyeceksiniz bize?
Bundan sonraki türkümüz biraz daha hareketli, neşemizi yerine getirecek bir türkü.
Bir gelini bağları.
Pazarda Bal Var Gelinim isimli türkümüzle ilgili kısa bir açıklaması var Hande Hocam'ın.
Evet.
Evet.
Onu da dinleyip veda edeceğiz size de. Heyecanınız herhalde yatıştı artık.
Evet, daha iyiyiz.
Evet.
<laughs> Öğrencilere
<laughs>
<laughs>
ders vermekten biraz daha farklı değil mi burada?
Çok farklı.
Çok.
Aslında biz stüdyoya sadece bunun için de girmemiştik. Geçen yılda Antalya İl Milli Eğitim'in bir projesi vardı. Görme engelli öğrencilerimiz için sesli kitap projesi yaptık ve orada okuldaki öğrencilerimizle beraber 100 temel eseri okuduk, seslendirdik.
Aha.
3 ay sürdü çalışmamız.
Ne güzel size.
Yine daha önceki yılda da o pandemi döneminde yine işte okulumuzdaki o televizyon stüdyosunda EBA TV için çekimler yapıldı. Bir yıl boyunca orada çekimler yapıldı.
Hı hı.
İşte böyle bir fırsat varken elimizde bir şekilde değerlendiriyoruz.
Evet, ne güzel. Hadi dinleyelim son türkümüzü de.
Muğla Fethiye yöresine ait Pazarda Bal Var Gelinim türküsü, yörede kına gecelerinde, gelin ağlatmasında, geline kına yakılırken söylenen türkülerden biridir. Gelinin bu mutlu gününü kutlayan, onun güzelliğini, kıymetli oluşunu öven, bir yandan da evliliğiyle ilgili ona nasihatler eden bir türkü.
Pazarda bal var gelinim, pazarda bal var. Sende bir hal var gelinim, sende bir hal var. Ağana yalvar gelinim, paşana yalvar gelinim. Ah deyle gelin, gelmeye kıymatlı gelin. Gelinim, güzelim, kınan kutlu olsun. Hem orada hem burada dilin tatlı olsun. Gelinim, güzelim, kınan kutlu olsun. Hem orada hem burada dilin tatlı olsun. Pazarın Gelinim pazarın üstü, yar bana küstü gelinim, yar bana küstü. Güveyin uslu gelinim, güveyin uslu gelinim, ah deyle gelin gelmeye kıymatlı gelinim. Gelinim güzelim kınan kutlu olsun. Hem orada hem burada dilin tatlı olsun. Gelinim güzelim kınan kutlu olsun. Hem orada hem burada dilin tatlı olsun. Pazarda kuzu gelinim, pazarda kuzu. Tüyü kırmızı gelinim, tüyü kırmızı. Bir adam kızı gelinim, bir evin kızı gelinim. Ah deyle gelin gelmeye kıymatlı gelin. Gelinim güzelim kınan kutlu olsun. Hem orada hem burada dilin tatlı olsun. Gelinim güzelim kınan kutlu olsun. Hem orada hem burada dilin tatlı olsun.
Ve sayın dinleyiciler, bu bölümümüzün de sonuna geldik. Şimdi Hüsniye Özdilek Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nden Hande Aydın ve Bilal Kemik öğretmenlerime çok teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ederiz.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Onur duyduk burada olmaktan.
Bizi burada ağırladığınız için, güler yüzünüz için çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Biz de sizleri tanımaktan mutlu olduk. Dinleyicilerimiz de öyledir diye umuyoruz.